Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki ay önce ortalama şoktan aldığım pembe kat kat böyle katmanlı açan şeker gibi rengi olan pembe kalanşomun çiçeği geçtikten sonra kestim ben, güzel bir budama yaptım ve bu filizleri budamadan sonra verdi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir de ben buna akıllı gübre ilavesi yapmıştım. İzleyen arkadaşlar görmüştür, İzlemeyenler de tekrar videolara bakabilir. Evet, aslında bugün göstermek istediğim şey buradan yapraktan kalanşo çoğaltımı arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir buçuk ay hemen hemen iki aya, iki aya yakın hiçbir tepki vermeyen yaprakları e, güzel bir şekilde filizlendi. Ve bu filizleri çok hızlı büyüyor arkadaşlar. Hemen hemen bunlara yetişecek bir aya kadar falan. Burada da var. Ben bunu ekerken hatırlıyorsanız alttan böyle kötüleşmiş yapraklarını ekim yaparken kesip e, toprağın kenarına ekmiştim. Evet, o videoya tekrar bakabilirsiniz ve görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki de büyük ihtimalle bir iki haftaya da verecektir filizi. Çünkü gayet sert ve canlı durumda. Evet, görüyorsunuz. Burada bir yaprak daha var. Bu çıkan filiz bu yaprağa ait arkadaşlar. Çok hızlı büyüyor. Ben birkaç defa denedim. Böyle ayrı bir saksı ekmek yerine kenarına ekip büyüdükten sonra sonbaharın sonlarında kışa yakın ayrı bir saksıya ekebiliriz bunu. Gayet güzel büyüyecektir. Hemen hemen buna yetişecektir arkadaşlar. Ben biraz sabırsız olduğum için yapraktan pek çoğaltmıyorum. Genelde daldan çoğaltıyorum ama yapraktan da çoğalttığımız hemen hemen dala yetişiyor. Siz de bu şekilde kalonşa çiçeğinizi çoğaltabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, bir arkadaşınızda ya da bir gördüğünüz evde bir e, Gittiğiniz bir yerde dalını vermek istemeyen bir arkadaşınız size yaprağını verebilir. Siz de bir yapraktan istediğiniz gibi bir kalonşoyu çoğaltabilirsiniz. Size fikir olması açısından bu videoyu çektim arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açıp yorumlar kısmından da görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.